Şimdi bu kişiler eğer burada kalacaksa biz sözleşmeyi iptal edelim, yani bu anahtarı vermeyelim.
İlk günden ev sahibine cinnet geçiren ilk Türk Müslüman ekip oldunuz, yetmedi. Oğlum.
Bir duvara kim sıçtı?
Ne yapmış olabilirsiniz ki bu adam bu hale geldi?
Siz ne istiyorsunuz abi söyleyin.
Bulursam daha çok döverim. Ne yaptınız söyleyin.
Kaç yaşında adamız oğlum sen salak.
Oğlum çok heyecanlı. Biri ölecek bugün burada. Oley be.
Hiç tadım yok bugün. Zaten bak berber kapısındaki adamlara benziyor saçım. Anime izlenmeyecek demedim mi? Sultan Süleyman gibi bu. Kapa bunu. Nasıl? Kına nereden kapanıyor bu? Kapasa. Bu evde anime izlenmeyecek. Bugün anime izleyen yarın anlaş... O, yok o. Naruto, özür diliyorum. Anime seven adamları ben bilirim. Şöyle yapan tipler değil mi? <laughs> Hazırlanın beyler. Uzaya gidiyoruz. Herkese merhaba, ben Mişim abi. Bugün Ay'a gidiyoruz lan.
Aa, edit aynı. Eski edit geri dönmüş.
Biliyorsunuz ki yakın zamanlarda bir pilotumuz Ay'a gitti. Ay'a mı? Nereye gitti oğlum?
Bir pilotumuz.
Adamın sürekli uçuşunu da erteliyorlar. Geri de dönemiyor. O adamı yollayın. Kim ulan?
Bu Elon Musk.
Dünyaya bir türlü gelemedi. Biz de dedik ki ekipçe bugün onun yanına gidelim. Tabii ki füzeye binip gitmeyeceğiz ama birebir bir uzay istasyonunu kapattım. Çok da güzel oldu böyle ehli sünnet. <laughs> İçinde görevler yapılabilen müze gibi böyle uzaydasın ya orada. Oraya gidip göreceğiz hem de biz de eğleneceğiz. Daha ne istiyorsun?
Kaos mu? Ne istiyorsunuz abi?
Alıştırma yapmış olalım dedik çünkü çağımızın hastalığı uzaya gitmek. Herkes gidiyor. Orkun'u bak bile gitti buraya. Ama aramızda tahmin ediyorum ki en heyecanlı Hamza'dır çünkü uzaya giden ikinci maymun. İlki gitmişti, çok tuttu. Hamza dedi ki abi ben de gitsem nasıl olur?
Oluyor peki?
Bu bıyıklarla mı çıkacağız uzaya?
Aynen. Türklüğümüzü orada da belli edelim.
O bıyık kesilecek. Abicim tamam Türk'üz çıkıyoruz da Mesutcan Tomay'ın dizisi de değil ki bu. Bu ne hal aminiyor? La başını yiyorsunuz mu? Alo. Çok heyecanlıyız. Eğer siz de böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu şekilde gitmeyeceğiz uzaya. Kot pantollu uzaya mı gideceğiz? Üstümüzü başımızı tam teşekkül giyin. Teşekkül, keşkül.
Ya çevreye niye zarar veriyorsun ya?
Allah belanı ver.
Sürekli sizlerden yorum alıyorum. Furkan'ın Maze Baba'ya benzerliği şaka mı?
Maze Baba ile hiç alakam yok.
Astronotların yediği yiyeceklerimiz de var, kıyafetlerimizi de giyeceğiz.
Maze Baba.
Sonrasında istasyona girip orada bir gün geçireceğiz. Daha fazla lafı uzatmadan hemen arabaya geçiyoruz. Çok işimiz var, hadi. Burada taşlara basan oldu mu? Arayı lav gibi düşün. Ama basıyorsun. Abi siz ben ne istiyorsunuz?
Kavga mı? Kaos
Atılacağız apartmandan komple atılacağız.
<laughs> Ne oluyor lan?
Kuvveti yedim daha gitmeden. <laughs> İstasyona doğru yola çıktık, 55 dakika diyor, ben Ay'a giderdim zaten. Bu da bir kere bağırarak TikTok'ta akım oldu ya.
6000 video çekildi.
Bağırınıyor böyle 7/24 yine tutarsa diye. Çağımızın yeni hastalığı dedim, adam da uzaya çıkıyor, görüyor musun? Astronotlar da sever. Kostümler nerede? Çıkarmazlar bak, giremezsin öyle, bone gibi düşün.
Yoldalar şu anda, kostümleri aradım, geliyorlar. Bir sıkıntı yok.
Tamam, sakin ol öncelikle. Unutmuştur çocuk. sakin ol.
Neyse, şu kenara çek, ben
ananı s**erim senin de. Çocuk konuşurken çocuğu çekeceksin, bu kadar basit ya.
Ağlıyor, ağlıyor lan. Ya kanka bak oğlum cidden.
Oğlum Bekir ağlıyor.
Harbiden ağlıyor.
Hayır, kötü bir şey de istemiyoruz ki. Konuşanı çek diyoruz biz sana. Ben de ağlayacağım.
Eski editçisi geri dönmüş.
Mobbing budur işte. Ben bu adama 4 videodur diyorum ki kim konuşuyorsa onu çek. Geldik sayılı bu arada Çamlıca Kulesi'nde bir yer. Orayı komple kapadık yani tüm gün içeride eğleneceğiz, vakit geçireceğiz. Zaten izleyeceksin işte, ne bana anlattın geyik gibi.
Kardeşim sen koca kuleyi nasıl kapattın?
Ne, AK Partili mi demeye çalışıyor? Açık konuş.
Masakka seni bir an önce incele.
Siyasi bir şey yok arkadaşlar. Aradım, kaç para dedi.
1 lira.
Kredi kartından tek çekim yaptık, kapadık orayı ya. Bizim bugün komple. Şaka maka video uzay.
Çek çek. Çamlıca Kulesi şu görüyor musun? Görüyor musun?
Dur be kardeşim, adam zaten bizi zor çekiyor, sen adama ne verecek? <laughs> Bekir'e mobbing falan uygulamadık, o <laughs> hep ağlıyor genel. Memnuniyetsiz misin?
Yok, hayatımdan çok memnunum.
Ya biz de ağlıyoruz. <laughs> Kamera tutamıyorsan zaten ağlayacağım bu hayatta bak.
Bu mu hayat?
Ay'a mı gidiyoruz? Çanakkale gezisine mi belli değil. Doldurdunuz yine arabayı.
Uzayda sigara içiliyor mu lan?
İçiliyor lan tabii ki de, oksijen sağlam.
Aptal. Uzayda ateş yanmaz.
Bende rüzgar çakmak var, sıkıntı yok beyler.
Tabii ki uzayda da olsa dünyada da olsa içmiyoruz o meret.
Sen çocuk sormuş ya Alper'e.
Alper Rende mi?
<laughs> Alper Biçer.
Ortaya bir şey atıyorsunuz, kimse anlamıyor. Kim kime neyi sor.
Bizim Alper var ya çocuk.
Hangi?
Oğlum da doğru kanka.
Oğlum o askeri pilot biliyorsun değil mi? En başı.
Arkadaşlar bu arada AK Parti'ye çok teşekkür ederiz.
Hayır oğlum. Herhangi bir partiyle işimiz yok. Bizim tek sıkıntımız gece gündüz.
Partilediğim.
Yandaki araba şu an bana nasıl bakıyor?
Hem de nasıl
Bakıyor mu? Ben o adamın yüzüne dönüp bakamam.
Sağdan sağdan bakıyor.
Ben artık bu arabayı Paul Walker gibi buraya bakarak sürerim. Kral nasılsın?
Aynı nasıl olsun?
Süpersin.
Eğleniyorsunuz, bozmadı.
Adamsın.
Adamsınız.
İnsanlara sürekli rezil oluyoruz. Bir dur bir dur amına la, niye telefondan bana bir şey izletiyorsun ya? O adam gitti, suratı şişmiş mişmiş, biz de öyle olacağız diye korkuyorum.
Uzayda uzaylı görsen ne derdin Meto abi?
O ananı bir s**erim seni.
Herhalde o da bana bir şey yapmaz.
Üçüncü kez geçersek bize sıkacaklar.
Oğlum evet burası bak. Görmüyor musun abi, güvenliklere bak.
Bu cidden Cumhurbaşkanı'nın evi mi?
Zırhlı mırlı araba var.
Nasıl ödüyor buranın kirayı? Sürekli uzuyor bu ya.
9 dakika oldu yine.
Gel mesajları WhatsApp'a açayım, onu çek. Koskoca kuleyi bulamıyoruz. Sabahtan beridir daireler çiziyoruz arkadaşlar. Sizin de çok vaktinizi almayalım. Anketör değiliz. Uzay istasyonunda görüşmek üzere.
<laughs> Bu ne oğlum, kostümlere bak.
Kostüm istedim, kendine gitmiş bak en havalı kostümü giymiş. Beni neye çevirdi? Hemen bir kez ya. Götüm çok gözüküyor mu? Var ki gözüküyor. Oğlum Amerika bayrağı var, ben bilsem onu takmazdım ya.
Hayat devam etmektedir zaman.
Ne yapıyorsun kardeşim benim? Bekir Konyalı olduğu için bu gururu Mevlana ile yaşamak istemiş. Kendisi temsili olarak astronot Mevlana olarak aramızda olacak. His olarak cidden uzayda gibiyim. Hiçbir şekilde hareket edemiyorum bak. Patlayacak kostüm ya. Hatta şöyle gezeceğim.
Bu kostümü yer çekimi yokken mesela oksijensiz yerde bununla geziyorlarmış. Allah astronotlarımıza zeval vermesin. Şu saatten sonra gemideyiz ve birbirimizden başka hiç kimsemiz yok.
Dünyanın değil, evrenin en yalnız insanı.
Yalnızız. Kara deliğe doğru gidiyoruz. Bak benim de. Gemide gezince bayağı yer var. Hem oraları gezeceğiz hem de görevleri yaparak Ay'a ulaşmaya çalışacağız. Ay'a ulaşamazsan ölersen.
Onun kapı açıldı.
Lan uzaylı bebek geliyor.
Oğlum.
Bir bilmece. Orkun Işıtmak ilk uzaydan atlamak için çıktığında ne demişti?
Ne olursa ol yine gel.
Türk bayrağını açmıştır.
Kaskımı geri verir misin?
Aldı ya. Astronot dansı geldi.
Dans etmem gerekiyor oğlum ben seni.
Görevleri yapmaya doğru gemimizle gidiyoruz. Bakalım neler bekliyor bizi, değil mi? Hadi. Kapıların açılışına bayıldım bak. Şu şekilde açıyorsun. Bildiğin şu an. Oğlum o ne lan?
Oğlum taşa bak.
Dokunma her şeye. Hocam sinir stres alan taş buydu değil mi?
NZC 35 madeni. Eğer bunu dönüştüremezsek dünyaya dönemez.
Ya.
Oğlum enerji gitti. Enerji geldi. Bunu alınca tüm güç gidiyor.
Tabii.
Kanka bu gemimizin güç taşı. Her şey gitti bak şu an yerine koyuyorum. Hop.
Yukarı bak.
Oo.
Oy.
Warning, kırmızı tuşa direkt basarım.
Basma.
Oğlum.
Yanarız.
Ben şu an ayda gibi. Ay'a gitsem de böyle hissederdim. Yani Alper Bey boşuna git.
O ananı bir
Ön taraftan başlıyor. İlk cihaz roket, gerçek bir roket var içeride.
Biz yanlış yere gelmişiz. Bu gemi bizim gemi değil. Kimse de sorgulamadı. Bak uzaya kadar çıktı. Ne G kuvveti yedik.
Hiçbir şey saymadık.
Ha, hiçbir şey yapmadı. Şimdi roketimize binmeye gidiyoruz. Orada 5G mi yiyorduk hocam? Hocam.
5G'ye kadar yiyeceğiz.
Ben heyecanlıyım. Hadi oraya gidelim. O ne lan? Roket varmış burada.
Bu kadar küçük müydü ya? Ben de büyük bir şey bekliyorum.
Buna binmiyorlar. Bu füze mi hocam?
Bunlar gerçek roketlerin 1/20 küçültülmüş hali. Normalde gerçek boyutları Çamlıca Kulesi'nden de büyük.
Gerçek demir. Benim dalgam
1/20.
Beyler ben gidiyorum. Astronot bozuk he. Kaldırsam kaldırabiliyor muyum?
Ben geleyim ya.
Siz burayı ziyarete gelirseniz böyle hareketler yapmayın. İnşallah. Adam öyle bakmasana, geriyorsun insanı ya. G kuvvetini çok merak ediyorum. Gerçekten hissedecek miyim?
Hissedilebilir olacak.
Yani olacağız yani böyle suratımız bir değiş.
Yok öyle değişmiyor.
Gidelim görelim o zaman.
Gidelim o zaman.
Gel gidek. Ay'a gel gidek. Ay soğuk derler.
Bineceğiniz roketin koordinatları. Biraz sonra sizleri Uluslararası Uzay İstasyonu'na fırlatacağız.
Efendim? Ben Amerika'ya vize alamadım. Şu an nereye gidiyorum? Look mom, I can fly. Aşırı klostrofobik bir yere giriyoruz.
Astronotumuz başka bir mekik aracıyla gelecek. Önce onu gönderelim.
Ben kaçıyorum beyler.
Konvoy halinde çıkıyoruz uzaya. Jüpiter'in oradan gel. Çevirme uygulama var. Ben sürebilir miyim?
Koordinatları vereceğim. Çok güzel bir şekilde uçurman lazım bunu. En ufak bir hatada patlar.
Tamam.
Ben de diğer uzay aracıyla geleceğim ISS.
Otur, kemerini bağlı, götün başına ayrı oynama. Ben oturamıyorum lan. Nefesimi kesiyor kostüm. Burada bak tuşlarımız falan var. Öyle gezdireceğiz işte.
Ne gemiler gördüm içinde insan yok, ne insanlar gördüm içinde gemi yok.
Mevlana konuştu uzayda. O zaman görev için son 30 saniye. Kalkışa hazır mıyız?
Of çok tribe girdim.
Komutan sensin. Yörüngeden çıktığımızda ilk fırlatmayı gerçekleştirecek olan da sen olacaksın.
Beyler yörüngeden çıkınca fırlayın.
Halledeceğiz o işi.
Tamam.
Sarı gazı yansın başka.
Zınk bire taktı. Hazır mıyız beyler? Yardımcı kaptan aç orayı. O ne oluyor? İnebilir miyim?
<laughs>
Saydı. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Simülasyon.
Beyler bu kıyafetle bu yol geçmez, çok sıkıyor. Masaj koltuğu mu bu lan? Yörüngeden çıkmak üzereyiz. Tamam atla. Beyler tamam.
Oğlum düşüyoruz.
Beyler düşüyor.
Kayıyor ben, kayıyor.
Tut tut tamam. Biz şu an uzaydayız. 3 gün bekleyemeyiz hocam. An uydu geçiyor. Oğlum benim internetimi hızlı getir. Müthiş bir his ya.
Sollama yapma. Al oğlum yavaş.
Dur, araca biniyoruz. Araca biniyoruz. Kenetlenmeye hazır mıyız? Hazırız. Kapılar hazırla.
<laughs> Oğlum iyiymiş lan. Çok zevkli bir şeye benziyor ha.
Binelim de bir tesiste elimiz yüzümüzü yıkayalım.
Uluslararası Uzay İstasyonu'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizden önce geldik biz. Nasıl geçti yolculuk?
İyiydi de biraz bulantı yaptı reis, biliyor musun?
Jet lag'dayım.
Alper Gezer Avcı'nın geldiği ve resim çekildiği o pencereye siz de gireceksiniz.
Şaka simülasyonu bile çok iyi. Oksijen. Anladınız mı? Hani uzaydayım.
Bir moral alkış alabilir miyim?
Baş dönmesi ve bulantı olacak içeride.
O suratım şişmesin ama ya, kötü Bizden önce gelmiş.
Yok yok şişmeyecek. Az önce ilk görevini tamamladı.
Süper ya gerçekten. Bu bizim penceremiz, dışarıda dünya. Yuvarlak değil.
Dünya düzmüş lan.
Dedim ama gelmeden dedim. Burada bak burada sünger yapmış ha, bir kafayı vurur mu?
İstikbal göklerde.
Oo. Buradan en az 3 tane post istiyor.
Düz müymüş?
Hala bir tık düz duruyor.
Siktirecek bana kendini.
Dünya bu kadar kalabalıksa biz neden ya?
Beyler kapağı açıyorum ben.
Açma bir şey.
28.000 kilometre hızla biz aslında burada dönüyoruz.
Mesela sen normalde ne kadar hızlı?
28.000 kilometre.
Bunun kaç katı hocam?
Onun en az 1 milyar katı.
1 milyar katı. Beni burada bir fotoğraf.
Geçme.
Bak! Oğlum gidiyordum lan aşağı.
Bir sonraki görevimiz Ay'a yolculuk olacak. Uzay istasyonuna geldik. Sizi Ay'a götürmeden de göndermeyiz.
Abi bir daha mı bir şey bineceğiz?
Evet,
Biz hiç inmedik ki. Şu an aktarma yapıyoruz aslında. Bu gemi daha da farklı bak.
Kasapuş'a gidiyor mu kaptan?
Arkadan ver.
Bir daha çek.
Kasapuş'a gidiyor mu kaptan?
<laughs>
Oradaki Ayüsü laboratuvarımızı keşfedeceksiniz. Herkes yerlerine otursun, sıkı tutunsun.
Cennetten düşmüş gibisin.
Aynen kardeşim.
Kanka bu espri yapıldı.
Kanka biz her saniye alkışlıyoruz.
Ne alakalı?
Yavaşlayamayacağız. Yavaşlayamıyoruz. Dur dur dur. Tamam bastım frene.
Uyduya çarpıyorduk hocam.
Harbi senin yani nereden buldular da sana atıyorlar bilmiyorum yani. Garip bir şey ya.
Tamam yüzeydeyiz.
Aa, beyler bizden önce gelen var. Kalabalık mıdır ya?
Gel abi, sağla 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 sağla. Her şeyi niye basıyorsun?
Sana mı soracağım? Burada kaptan tüm galiba gerizekalı.
Helal lan sana.
Ay uzayına hoş geldiniz.
Biraz ben takayım, ay soğuk oldu. Herkes sıraya girsin. Mürettebatı bilelim, sayımımızı yapalım. Sağ baştan say.
1.
Sağ baştan öyle mi sayılır oğlum? Böyle
Orası sol. 1,
2,
3,
4,
5,
6,
7.
Tamamız.
Görev başladı.
Bizden ne Ben anlayamadım.
Akşam böyle oluyor.
Birazdan şu taşı toplamaya gideceğiz.
Ne işimize yarayacak ama? Çiçek toplamaya mı geldik?
Onu kapsüle koyup enerjiye dönüştüreceğiz ki dünyaya gidebilelim.
Nasıl?
Abi bir saniye bak, yanlışlık var. Biz zaten dünyadaydık. Buraya gelme amacımız yine dünyaya dönmek.
2061 yılında roketten ISS'e geldik. Şu an 2060 75 yılında maden toplayıp 2081'e uçacağız.
Yanar gönlüm.
Olaylar çok karışık. Biz kaybolduk. Polis, herkes arıyor.
Allah Allah.
Maden aramaya gitmek için ayın karanlık yüzeyine gideceğiz. Ama biliyorsunuz ki bazı söylentiler var. Karanlık yüzeyinde uzaylılar olabilir.
Bir de şey inşaat da olabilir. Öyle bir şarkısı var.
Hepinizi bu uzay gemisine davet ediyorum.
Yine mi ya?
Kanka harbi midem bulandı. Bir çubuk kraker alayım. Televizyon izleriz giderken. Kırgın çiçekler başlayacak hadi.
Zorlu bir görevimiz var. Önünüzde gördüğünüz paneller, dijital paneller.
Bu video çok güzel lan. Yani uzay şeyi var. Uzay üstünde.
Bana bu arada uzaya çıkamazsın, edemezsin diyenler vardı.
Uzay simülasyonu yapmışlar adamlar lan.
Kanka nefes alamıyorum. Kaptanınız. Oğlum nefes al.
Oğlum şu an yardım.
Tamam tamam.
Oğlum.
<laughs> Ne oluyor?
Bak hiçbir şey yok. Bende bir şey yok şu an.
Ben topluyorum.
Gel benden topla gel. Çabuk çabuk.
Gördüğünüz gibi bunları topluyoruz.
Beyler çabuk hadi.
Lütfen yardımcı olun.
Ben 127 tane toplamışım.
289 tane.
Tamam güzel, dönüyoruz, üste dönüyoruz. Astronotluk da zor iştir ha.
Çeşit çeşit insanla muhatap olan.
Aydınlık tarafa geldik. Gözümüz gönlümüz açıldı.
Uzaylı gördünüz mü?
Eğer ki bir uzaylı görseydim ve o yaşasaydı.
Ona... Beyler,
Kanka inmeyelim dur. Tekerimizi patlatırlar, gasp ederler.
Ben gidiyorum.
Ama geri geleceğim bebeğim. Hiç sorun etme.
Git bakayım önden. Oğlum yine gel. Oğlum bir şey oldu. Hamza! Hamza! Kanka kendi kendine açıldı. Oradan bir şey çıkıyor.
Az önceki topladığınız maden taşı elime geldi.
Bunu mu toplamış? Vallahi ben ya bütün parmaklarımı değdirdim ama. Vur bakayım orijinal mi bu? Oy.
O taşı kapsüle yerleştirip meteor yağmurlarını durdurmamız lazım.
Adam haklı amına.
Bu nasıl bir simülasyon lan?
Var mı normalde? Dünyamıza meteor vurmuyorsa sebebi astronotlar mı?
Demiyorlar istikbal göklerdedir.
İşte bu lan. Yine mi alkışlıyor?
Bu arada arkadaşlar madende çok yorulduk, acıktık. Astronot yemeklerimizi de işleme kısmında yiyeceğiz. Çok da güzel olacak.
Bizim şimdi bu taşları vurup düşürmemiz lazım.
Oğlum çok iyi lan burası.
Hem onları vurmamız lazım hem de o enerjiyle dünyaya ışınlanacağız. Şu an 2081'deyiz bu arada.
2081.
Tamam. Biz çok fena tripte gibiyiz ama.
2075'ten 81'e geldik.
6 sene mi geçti yolda?
Annemin doğum günü vardı.
Ben şu an kızımla aynı yaşta. Sen kaç yaşında oluyorsun şu an? Hadi ben tamam.
2081 dedik değil mi?
Moruk sen ölmüşsün da.
Bunu yerleştirelim ve Enerjiyi verelim.
Tamam. Bunu buraya koyduğumda meteorlar artık bizi rahatsız etmeyecek.
Ya siktirsin abi.
Ekip gel hep beraber koyalım. Yüzünü bile görmediğimiz insanlık için.
Nasıl?
Yapıştık.
Niye öyle o kadar hani çok saçma ya. Daha önce de olmamış.
Yemekle onu kutluyoruz hadi beyler. Şu şekilde vakumlanmış yemeklerimiz var. Buzdolabı poşetine koyduk mecburiyetten.
İnternet şeyini ara.
Özellikle Alper Gezer Avcı'nın uzaya çıkarken istediği menü. Lükse bak, menü istemiş. Yani şu an bir Türk astronot uzayda bunları yiyor. Patates ve etimiz var.
Bu ne bakalım? Oo.
Çok güzel. Tabii onlar böyle beslenmiyor. Onlar da yemekler şöyle uçuyor.
Oh.
Buradan oksijen almayayım.
Üstünü niye kirlettin?
Caner şu anda Sence bu mu sorun?
Tam nereye düştü lan?
Diğer yemekte yine vakumlanmış şekilde. Bu ne?
Tavuk.
Oğlum tavuk yemiyor ki o.
Protein lazım, protein.
Neyse bunu da biz istedik. Tavuk yiyeceğiz. Yalnız bir şey değil mi? Yemek uzak. Kaptanım.
Teşekkür ederim.
Bu adamlar.
Pilav da var. Ama bizim hemen meteor yağmurunu düşürmemiz lazım.
Ama pilavı yesem hemen gelsem.
Olmaz olmaz.
Buraya dökme kardeşim.
Oo gene dökme ya.
Uzay gemisinin bereketini kaçıracak.
O çorbayı <laughs> orada açarsak gemiye binemeyiz. Ama onu ben şöyle çözeceğim. Şuradan dişinle deleceğim.
Oradan forçuk forçuk çek.
Oo çok iyi.
Oğlum güzel içiliyor. Hocam çok özür dilerim.
Orada yırtıldı mı lan? <laughs> Orayı sansürlemişler.
Bir bilgi öğrenmiştik, onu da söyleyeyim, ben çok şaşırdım. Gerçek F-16 kolu muydu bunlar?
Kesinlikle doğrudur. F-16'nın gerçek bildiğiniz.
Oğlum ona dokunmak bile benim için şu an bir onur.
Öndeki kırmızı tuşlarla vuracaksınız taşları.
Beyler vursanıza. Aşağısı titriyor bak.
Vur vur vur.
10 meteor varsa 8'i düş. Sonuçta annem de dünyada. Annemin görev tamamlandı. Helal olsun mürettebat. Allah. İnsanlar Ceylanlar.
Kesti, elektriği kesti.
Ya en baştan sana dedim ki dokunma o taşa. Başkanın
Uzayda da böyle tarihe geçmiş oldu.
Uzayda ilk cinsellik diyebilir miyiz?
Ne alaka oğlum cinsellik? Kimin Tam kimin ne yaptı?
Erotizm.
Gel yapalım seninle bir şey. Dünyaya dönüyor muyuz şimdi?
İşimiz bitti ya. Bir şey kalmadı.
Ben kalıyorum. İnsanlığın bana ihtiyacı var.
Kendinize iyi bakın.
Oğlum siz de kalın.
Oğlum akşam yayın açacak.
Gitgide yırtılıyor. Ben bu eldiveni mi geçirdim?
Uzayda olduğumuz için gitgide de kalkıyor.
Oo. Siz bir don dünyada. Okulların bahçesine eskiden 3 boyutlu sinema girdi, hatırlıyor musun?
Ne zaman lan?
3 boyutlu. Oğlum senin zamanında zaten gladyatör savaşı falan geliyordur sizin okula. Kemerini takıyorum.
Mürettebatına Eren Bülbül seslenecek.
Sen niye beni fırlatmaya çalışıyorsun?
Abi uzaydayız Allah aşkına ne yapıyorsun?
Ayaklarımı şuraya koyabilir miyim?
Burada sessiz olun, ne diyecek duyalım. Dünyaya doğru iniş yapıyoruz.
Sürtünme başladı.
Kapakçıkları açın. Modüller tamam mı?
Bravo.
Helal.
Merhaba, ben Eren Bülbül ve Çamlıca Kulesi'nden sesleniyorum. Hedef Ay projesi başarıyla tamamlanmıştır.
Helal. Sonunda aç aç.
Yaptığı başarılı çalışmalar.
Biz var mıyız burada? Bizim ismimiz niye yok? Kobay faresi miyiz biz? Çıkardınız oraya. Ben hakkımı arıyorum.
Hani sen yapmıştın? Hani sen başarmıştın?
Vallahi ben yaptım.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bizim çok keyif alıp yeni şeyler deneyimlediğimiz bir video oldu. Hem bilgilendirici hem de atmosferi hepimiz yaşadık burada, değil mi?
Çok iyiydi ya.
İyiydi, bayağı iyi.
Daha fazla böyle video için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos.
Bay bay amigos. Sonunda gene bir şey olur. Olmadı mı?
Bak abimi tutamıyorum bak abi gözünü seveyim.
Oğlum bir daha mı uçayım?
Abi bak bak. Lan.